İlk gördüğüm şey e, irca yayı diğer tabancalar oranında çok daha yumuşak. Diğer gördüğüm polimerlere göre. Bu güzel bir şey. Yumuşak mermilerle de tatlı tatlı çalışacaktır. Ben
Zaten o kullanacağım mermiler yumuşak mermi.
aynen. Ee, yani ben biraz daha hafif irca yayını seviyorum.
Hocama sor, izin al, on izin Yeşilde var.
Ee, bu benim için şey. Hedef koymadım.
Ona bir soru ver.
Çünkü e, farklı farklı atış yapıp tabancanın hissini anlamaya çalışacağım. Ee, hedef atıcılığında Osman Hocam zaten bir numara.
Ben Osman Hoca'yı izlemeye geldim de onu izleyebilir miyim?
Onun için hiç hedef atmama gerek yok.
Tabii izleyebilirsin. Ne demek? Gel tanıştırayım Osman abi. Seni bu uzman çavuş kardeşimle tanıştırayım.
Merhaba Osman abi, nasılsın?
Sağ olun siz.
Teşekkür ederim. A P X'i mi inceliyor bugün?
Evet, evet, evet.
Size sizin için geldim.
Fotoğrafını çekelim beraber. İstersen, tamam mı?
Sağ ol.
Evet. Tabanca gerçekten çok sakin çalışıyor. Zıplamıyor. Ee, geri tepmesi az.
on tane vardı orada.
Tabii ki de sürgüyü yerinde geride bırakamadım.
Bir kutu on tane vardı.
Sürgü yine geride kalmadı. Bu tabancanın hatası yüzde yüz benim hatam. Ee, hata da aslında e, sayılmaz. Sadece farklı bir tür. Açıkçası ben tabancayı beğendim. Birkaç tane daha atalım. Ondan sonra görelim. Şimdi atsın. İlk atışta hissini anlamaya çalıştık. Şimdi geri tepmesine bakalım. Geri tepmesi nasıl? Kontrol edilebiliyor mu? Yani bir görev tabancası son derece dengeli bir tabanca. Ne böyle zıplıyor. İleriye gidip şey yok. Sert irca yaylı tabancalarda genelde sonra namlu bir geriye kalkıyor veya çok hızlı aşağı düşüyor. Namlu bunda aşağı hızlı düşmüyor. Çok lineer ve düz. Ee, yani belki tetikle ben oynasam biraz daha oynarım ama onun dışında muhteşem bir tabanca.
Şener Şen'in bir şeyi vardı, filmi vardı. Ee, hani ağır bokunun üzerine bok yapılmaz der derdi ya.
Resmi işleri halledeyim.
Şimdi bu sonra ben atmasam daha iyi olacak.
Onda mı var?
Ama yine bir tane sallayayım.
İnşallah.
Bir de çok şimdi tabii antrenman e, daha çok girmediği için farklı bir şey yapıyor.
Şarj, şarjör yayları çok fazla sert değil.
Kendini gereksiz kasıyor.
Yani şu anda beşinci mermiyi altıncı mermiyi basıyorum.
Yoksa atışların gayet güzel. Nişangahın, duruşun hepsi iyi yani. İyi başladın.
Oldukça rahat gösterdi kendini.
Şimdi yapmak şuradan yapmanın sebebi duruşunu şunu bozman.
Bakalım
İşte çok bekliyorsun.
ne olacak?
Bak şimdi çok beklediğin zaman konsantrasyon gidiyor. Bu hiç beklemek değil.
Ben ortaya geçiyorum.
Değil. Zaten sen şeyi bulmuşsun, noktayı bulmuşsun. Noktayı buldun mu şimdi ne kadar çok beklersen konsantrasyon ortadan gidiyor. Bu sefer yorgunluk etkilemeye başlıyor. Yorgunluk, yorgunluk başlıyor ve yorgunluk. Ya tamam, bu normal bir şey ama güzel.
Şuraya bir imza alayım mı?
Birinci mermi ıska. Ama diğer beş mermi bayağı güzel topladı.
Muhteşem.
Bu tetiğe alış... Gerçi yakın mesafeden attım. beş metreden attım ama zaten Demir sen daha iyi bilirsin. Böyle tabancalar beş yedi metre tabancası.
O kadar.
Hedef tabancası değil. Ama çok düzgün bir dağılım verdiği, daha uzak mesafelerde de e, belli. Çok güzel tasarlanmış, çok güzel taçlanmış bir namlusu var. Güzel, güzel. Evet, bizleri sabırla izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.